Bir de değil.
Sana dönüyor paraşüt.
Gelen oldu mu la?
Oldu bile de.
Arkadaki bot değil.
Aynen önümde.
Ateş edişinden belli.
Öldü. Garaybo ne yapıyorsun Garaybo?
Ben silah buldum.
Ben de buldum.
Baygın.
Uf.
O mu öldü baygın mı öldü?
Baygın geldi, baygın geldi. Şimdi.
Lan! Tüh.
Bankomit ya.
La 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 la, burada yatıyor.
Aynen. Oha.
Oha lan. Gördün mü o kayayı? Zıplıyor la.
Oo, bu da bottu.
Şu zıplıyor bak, şu kayaya bak. Dur, silah yoksa bir şey yapmayak da silah alırsa. Tam zıplıyor.
Help diyor la.
Ne diyor?
نخش zone، نخش zone يا جدعان.
Küçük çocuk da Arap.
Bir kişi daha var ha bunun dışında.
Önden git la push.
What are doing? Lan niye vurdu?
ليش ليش يا تركي؟
Lan ne yapacağız?
ليش ليش؟
Var.
Bir
Bir de illa kalabalık.
paraşütle şu an.
Masum la. Kanka. Güzel atlayın kanka. Niye kötü atladın?
Selamünaleyküm abi. Abi öldürme be.
Aleykümselam. Ama böyle atlarsan
Abi öldürme be.
dur, öldürüp öldürmeyeceğimize ekiple karar verek.
Abi.
Ekip gelin lan. Öldürek mi salalım mı?
Ne yapıyorsun?
Öldürürsek ne yapalım abi?
La, salalım ya.
Tamam. Tamam arkadaş
Nerede bu?
Hadi gör.
salalım diyor. Dur dur oraya gitme, şu arkaya git.
Abi.
Aqua'ya git bak, Aqua'ya doğru çıkın.
Marked a location.
Aqua'ya doğru gidin. Hadi görüşürüz.
Ya oho oğlum nasıl vurdum bir görsen.
Al işte.
Bu cenabet ya.
O ne?
Sen de patla la. Vallahi patla da çıkak amına.
Son üst katta nasıl bayılıyorsun lan?
İçeride dışarıda bayıldım. Kapı kırıldı. İçeri girdim. Sen olur herhalde. Yayıncı turnuvası.
Aha. <laughs>
<laughs> Selamun aleyküm.
Peki sen şu an neredesin?
Dur dur bekle dur.
O tarayan nasıl oldu ben anlamadım.
<laughs>
Git bak gel la.
Kadir şurada gözüküyor lan. Ben de. Şurada.
Buradan da geçer mi ki?
Abart.
<laughs> Geçti.
<laughs> Şuradan da geçer mi? Oğlum duvarın içinden geçiyor lan. Saçmalığa bak.
Hadi la geçecek. Şu bir teker gidiyor, sonra diğer teker.
Ben lootlamak için durdum lan. Bomba atıyorum.
Tamam.
Bak şöyle yol işaretli
Yok.
Tamam.
yoldan. Hadi.
Yoldan 3, 2, la dur daha 2 dedim lan.
<laughs>
3, 2, 1, başla. Hani benimki iyi asılıyor la.
La benimki yaslamıyor. Oy.
La ne oluyor? La hanginizde MS var?
Bende yok, ben seni banladım. La.
Ban yedi.
<laughs>
<laughs> İbo kestirme yapıyor. Ve sana.
Hayır oğlum, her arabanın bir şeyi var.
La ben direksiyon hakimiyetini kaybettim la.
İbo geliyor.
Kapıyı açacak.
Neredeydi o?
Sen içeri gelsene, kapıyı açacak. Açtı da girmiş la. Korktu.
Bu ne lan?
Girsek mi içine?
Bilmem.
Ananı satayım.
Hayda.
<laughs> Lan ne oldu?
Şey uçuyoruz la. Öldük.
Öldük mü? Kadir kurtarır la.
<laughs> Denize düşersek bir şey olmaz herhalde de.
La yakınken atlasak.
Ay patlar mı ki?
Lan.
İyi bir şey olmadı.
De olaydı daha iyiydi la. Alan dışında.
Lan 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 lan.
Yakınına gitmek de kötü.
Lan ne güzel la.
<laughs> İçinden geçtik la. Sesi ben attım lan. Benim
Lan lan lan. Umut aşağı insene hemen.
Hey Umut kaldır. Çabuk kaldır.
Düşme sakın. Gel çıkalım.
Altına basalım mı? Bomba çekti.
Tamam çok güzel. Ay.
Oy bombaya patladı.
Dur dur dur. Ay aşağı.
Tarıyorum. Kadir Kadir çok acık Kadir. Aysun kurtarsana Kadir'i. Ben şunları vurayım.
Tamam.
Arka bot geldi, bot geldi. Öldüm. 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 Öldüm.
Hayır hayır.
Öldüm.
Aysun.
Ya ben onu vurmaya çalışıyordum.
Onu niye vuruyorsun tutup diye. Nasıl yapacağız?
Bana gelirsin lan.
Tepedeler tepedeler. İlk sen Kaan Kadir'i kurtar da ben zaten zevkine.
Diyorum.
Buradayım la ben. La ben yanındaydım, o değildim.
Ya
La ben yanındaydım la.
tepedeki zannet. Bot musun lan?
Ayda.
Lan!
Tyson öleceksin şimdi.
Geliyorum.
Hayır hayır gel. Ölüyor mu?
Oğlum.
3 kişi at.
Şurada adam.
Kadir'i kal.
Bir tane daha var arkada.
Diğeri de arkasında. Arkasında arkasında orada.
Ani.
Alana düşeceğim.
<laughs>
Olsun la onu vurduk. Onu vurduk o yok.
Lan ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorlar la?
Oğlum.
Ya var ya orada namlu.
Vursam vururum abi.
Alev öldü ya.
Yandı la. Ama atamadım ya.
Ana helal la bu. Ben vurdum sandım.
Basmadı ha. Ama öldü adam Allah'tan.
Helal o da öldü.
Basmayın la buz.
Boost basmazsan bir zamandan sonra kiti yetiştirmiyor.
Zaten direkt o tekte ölecek.
Ben şimdi kit basmaya başlayacağım.
Hani ikinciyi basmamıza gerek kalmayacak.
Bak ben şimdi kit basıyorum.
Bak bu adam tekte ölecek. Şu an daha kapanmadı.
Bence ölmeyecek. La birleşin lan.
<laughs> La git la. Bak ölecek o direkt. Ana ben öldüm. Ha.
Öldü.
Heh, ben kurtardım.
DRR 33. Bu ip.